Selamlar arkadaşlar, Tek Teker kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bisiklet seçerken nelere dikkat edilmeli buna değineceğiz. Arkadaşlar, bisiklet seçerken neye dikkat ediyoruz? <clears throat> Herkes bisikletin frenine, ne bileyim jant boyutuna, herkes bunlara <clears throat> dikkat eder ve nerede süreceğine. Bunlar önemli. Tamam. Mesela yolda süreceksek, düz yolda süreceksek şehir bisikleti. Yarış yapacaksak, yani dümdüz bir yolda, İstanbul'da mesela Eyüp, burada şehir bisikleti, amortisörlü şehir bisikletleri var, onlar olur. Ama amortisörsüz düz şehir bisikletleri var, onlar biraz zor burada. Ee, yol bisikleti, yani yarış bisikleti diye de geçer. Bunları dümdüz yolda kullanırsınız. Bunlar önemli. Bunlara bakacağız. Ondan sonra disk fren mi, V fren mi, mekanik disk mi, bunlara bakıyoruz. Ama bunların markalarına hiç bakıyor muyuz? Arkadaşlar mesela şu anda ben <clears throat> Shimano'nun fren performansını hep beğenmişimdir. O yüzden bisiklet alırken Shimano olmasına dikkat ederim. Bu e, Tektro, burası da normalde Shimano'ymuş galiba. Çünkü Shimano'nun tutuşuna benziyor. Mesela bu fren hangi? İnternette yazar, aratın arkadaşlar böyle. Yani fren performansları diye aratın. Markalar ve markaların modelleri seviyelerine göre çıkacaktır. Bisikletin attırıcı markasına bakalım. Mesela benimki şu an Shimano. Shimano Tourney arkadaşlar. Shimano Tourney çok düşük. Yani başlangıç bisikletlerinde bulunan bir e, attırıcı. Ön ve arka attırıcının aynı marka olmasına dikkat edelim. Ön ve arka attırıcı aynı marka olmazsa bu birbirine uyumlu olmayacaktır ve sorun oluşacaktır. Burada attırıcıların da yine Shimano ise attırıcının da yani şurada şurasının Shimano olmasına yine benimki silinmiş yazmıyor. Shimano olmasına dikkat edelim. <clears throat> Dişlilerin kaç dişli olduğuna. Mesela çok böyle yokuşlu bir yerde süreceksek, şu an burada çok fazla terliyorum, hava sıcak. Kaç dişli olduğuna dikkat edelim.
Dişliler ne kadar küçük olursa sizi o kadar yorar. Yani şunun gibi düşünün. yirmi dokuz jant kullanırlar genellikle şehirler arası gidecek kişiler. Yani yirmi altı jant sizi biraz daha yorar. Bunların ortasında yirmi yedi buçuk var arkadaşlar. Ben yirmi altıdan sonra yirmi yedi buçuk alacağım. Şimdi bu dişliler de yine bunlar gibi. Dişliler ne kadar büyük olursa, yani ne kadar fazla dişli olursa o kadar iyi. Sizi o kadar az yorar. <clears throat> Çok dik yokuşlarda sizlere o kadar avantaj sağlar. Mesela yine maşaya gelelim. Maşanın kalın olmasına dikkat edin arkadaşlar. <clears throat> Maşanın kalın olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Niye? Çok böyle ince maşalı bir çok ince maşalı bir arkadaşım vardı. Adını şu an hatırlamıyorum. Eskiydi bayağı. Çok ince maşalıydı. Maşası çatladı şuradan. Şuradan çatladı. Sonra işlev görmemeye başladı. Sonra çakma bir maşa taktı. Çok da fazla işini görmedi. Böyle bastığı zaman orada kalıyordu. Çekmesi gerekiyordu falan. Bayağı bir sorun yaşadı. Bu maşanın yine markası e, Zoom bende. Zoom maşa. Ben memnunum diyeyim. Yani bu da yine orta seviye bisikletlerde kullanılan bir marka. Dediğim gibi kalın olmasına dikkat edin. Buraların ön arka ön arka mandallı mandallı olursa o kadar kolay kullanırsınız bisikletinizi. Şurada jant göbeklerine dikkat edin. Bu jant göbekleri neden önemli? Jant ve disk arkadaşlar birbiriyle uyumlu olmalı. Jant ve disk uyumlu e, göbekler var. Onlardan seçmeye dikkat edelim. Mesela disk frenliyseniz V freni, V frenliyseniz disk freni geçmek için buralarda yerler yapılmış. Ben buna dikkat ettim. Yani disk frende bir sorun yaşarsam V frene geçebileceğim. Bununla bunlara dikkat ediyoruz. Mesela suluk kafesi takılma için şurada var mı bende? Yok. İki taraflı olanlar var arkadaşlar. Onlar hayat kurtarıyor diyelim. Özellikle uzun yerlerde. Şimdi bunlara dikkat ediyoruz. Önemli olarak neler var? Bisikletimi çevireyim şöyle. Şöyle bisikleti çevireyim.
Evet. Bir de bisikletin şu tarafından bakalım. Arkadaşlar, bisikletimizin şu ön dişlilerine gelelim. Ön dişlilerin koruması bazı bisikletlerde olur, bazı bisikletlerde olmaz. Olsa da şu dişlilerin olduğu yeri korumaz arkadaşlar bazıları. Ya da sadece dişlilerin olduğu yeri koruyanlar vardır. Salcano'larda genellikle sadece bisikletlerin olduğu yeri korur böyle. Plastik bir şey vardır. Çember diyeyim. Onu değiştirdim ben. Şöyle mesela Mustafa'nın Kronis C yüz ellisi var. iki bin on dokuz model.
Bir tarafından bulabilirsiniz.
Onun
Bilgi tarafından.
evet. Oranın burası metal arkadaşlar. Şu dişli kısmını da şurayı da koruyor. Salcano'larda hiç görmedim yani. Genellikle şöyle bir çember oluyor ve bu çember çok çabuk kırılabiliyor. Kırıldığı zaman da değiştiriyorsunuz. Yine kırılıyor.
Sorun çıkartabiliyor en fazla.
Evet. Ben eski bisikletimde çok yaşadım. O yüzden bunda da yaşamamak için şöyle bir şey aldım. Bunlardan taktırdım. Bunlara dikkat edelim. <clears throat> Yani dişlilerin korumalı olmasına dikkat edelim. Öyle diyeyim. Başka kendimizin <clears throat> neler seviyorsanız. Mesela maşaya, maşa diyorum, gidona çok fazla eşya takacaksanız gidonun boynuz gidon olmamasına dikkat edin. Ben çok fazla bir şey takmıyorum. Bir zil, bir fren, pardon, fener, bir de şöyle bir telefon tutucu vloglar için. Annemin telefonunu tutuyorum, onu kullanıyorum. Bu gidon düz olanlar var. Çok az eğimli olanlar var. Bir de benimki gibi şöyle açısını gösterelim. Boynuz gidon olarak geçen gidonlar var. Bunlara dikkat ediyoruz. Aktarıcılar yine dediğim gibi aktarıcılarla şuradakilerin arka aktarıcıyla şuradaki kelebek viteslerin aynı marka olmasına dikkat ediyoruz. Ayrıca pedallar arkadaşlar, pedallar metal olduğu zaman şuralardan e, şu kedi gözü diye geçen deflektörler var.
Hadi.
Arkadaşlar bunlar <clears throat> buralardan bazılarında metal olursa pedal şuralara vidalıyorlar ve o vidalar zamanla gevşiyor kullandıkça. Gevşediği zaman da ses yapıyor. Mesela <clears throat> ben bir arkadaşım vardı. O metal ve metal pedallar küçük oluyor. Özellikle geniş ayaklı arkadaşlarımız için konuşuyorum. Şu kısma çok fazla ayağa çarpıyor. Oraya ayağa çarptığı zaman da şu kısımda bacağınızın şu kısmında yara yapabiliyor. Şurada.
Bunlara dikkat edelim. Bu pedallar şuradan çalışıyor. Bunların bir de böyle özellikle yarış bisikletleri ve şehir bisikletlerinde olan şu kısımlardan çalışan kilitli pedallar var. O pedallar arkadaşlar çok fazla e, şehirde kullanacaksanız tavsiye etmiyorum. Buna daha dikkat edelim. Lastiğimizin genişliği nerede kullanacağımıza göre değişir. <clears throat> Mesela şehirde kullanacaksanız çok fazla eğimli olmayan bir şehirde bunların daha bisikletleri daha geniş olanları var. Şu şeyler var hani böyle ne diyorlar? Çok böyle geniş lastik şu kadar falan. Bu üç, altı, altı parmak genişliğinde falan lastikli olanlar var. Adını şu an hatırlayamıyorum. Değişik bir adı vardı. Onlar çok fazla insanı yorar. Lastik ne kadar ince olursa o kadar az yorulur. Evet. Bisiklet <clears throat> bisikletler hakkında, yani bisiklet alırken dikkat etmeniz gereken şeyler. Bunlar arkadaşlar aklınıza benim unuttuğum ama sizin aklınıza gelen şeyleri yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.